Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir yirmi birinci bölüm Deniz'in sünnet düğününden Ozan Akbaba yani dizimizin Cihan ve Kayası'ndan görüntüler geldi. O görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım. yirmi birinci bölüm konakta Deniz'e sünnet düğünü yapıyor Cihan arkadaşlar. İşte o sahne çekiliyor. Kamera arkası görüntüler kanalımıza böyle yansıdı arkadaşlar. Takipte kalın ki tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olun arkadaşlar. Muhteşem görüntülerimiz olacak arkadaşlar. Birbirinden harika muhteşem paylaşımlarımız gelecek. Takipte kalanlar zaten tüm paylaşımlardan haberdar olabilecek. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Elimden geldiği kadarıyla okuyup yanıtlayacağım. Şimdilik benden bu kadar.